Sevgili dostlar, iki ana arılı yöntem hakkında bize sorular soruldu. E biz de buna bütün videolarımızda böyle yer yer bütün içeriklerimizi, videolarımızı sizden gelen sorularla oluşturuyoruz. E gün içerisinde daha önce bahsetmiştik, yedi yüze yakın bir mesaj geliyor ve biz bunların her seferinde hepsine cevap veremiyoruz. Ve bu cevap veremediğimiz videolarda da e, sorulara da yazılı olarak, video olarak mümkün mertebe gönderiyoruz. Onlardan biri de iki ana arılı yöntem hakkında fikirlerimiz soruldu. Ne yapabiliriz? Bu konuda doğru mudur, değil midir diye. Doğanın yapılışına, doğanın arıların oluşumuna ters bir durum sevgili dostlar. İki ana arılı yöntem doğru bir yöntem değil. İşte abi ortaya ana arı ızgarası ya da benzeri bir şey koyuyoruz. İki tane ana arı oluyor. O onu görüyor, kıskanıyor. Ben de yumurtlayacağım diyor. Öteki de diyor ki öyle yumurtlanmaz. Al bak yumurta nasıl olur, ben sana gösteririm. Vay efendim sen yumurtlayamazsın, ben senden daha çok yumurtlarım. Patır patır yumurtluyor. Böyle bir şey durum yok. Bu e, dediğim gibi bir oyun, bir safsata sevgili dostlar. İnanın buna gerek de yok. Tam aksine bilakis kovanınızda hırçınlık yaparsınız. Bu dengeye ters, koloninin durumuna ters. Sevgili dostlar, bir köyde bir muhtar olur. Yani bir yerde bir başkan olur. İki ses olduğu zaman her yerde çatlak çıkar. Böyle bir durum olursa da bu kovanda da çatlak çıkar. İki sultan olmaz, iki kral olmaz. Burada da iki ana arı olmaz. Değerli arkadaşlar, zaten ana arının yumurta atamama gibi bir durumu yok. Ana arı istediği zaman istediği kadar yumurta atabilir. Bunu daha önce sizlerle konuştuk. Ana arı günde bin beş yüz ila iki bin arası yumurta yumurtlayabilme kabiliyetine sahip. Düşünsenize, günde iki bin yumurta atabiliyor. on günde yirmi bin yumurta yapar. O zaman bizim arımız üç çıta olsun. yirmi tane petek koyalım. Arı yirmisine birden petek yumurta atsın. E, hepsi yavru çürüklü olur. Ana arıda yumurta atmakla ilgili bir sorun yok ki. Eğer içeride işçi arı yoğunsa ve boş, uygun, temiz petek varsa ana arı her zaman yumurta atar sevgili dostlar. Yani yumurta attığı zaman yumurtaların üzerinde o kuluçka sıcaklığını sağlayacak, otuz dört nokta beşi yumurtaların üzerinde saracak işçi arı lazım ki o kuluçkayı saracak. Yoksa ana arı dediğin gibi patır patır istediği kadar istediği yere yumurtlar. Bunda bir kere hemfikir kalalım.
Ben bir kardeşiniz olarak doğanın da ve doğaldan yana birisi olarak da asla bu iki analı yöntemi sizlere tavsiye etmiyorum. Boşu boşuna bir zaman kaybı yaşarsınız. Boşu boşuna bir ürün kaybı yaşarsınız. Stres, emek yaşarsınız. Zaten dünyanın koloni düzenine ters bir durum ki biz ısrarla böyle bir şeyde boşuna vakit harcamanın da hiçbir manası yok. Tekrar etmek gerekirse ana arı diğer anayı görüp öyle yumurtlanmaz böyle yumurtlanır diyecek bir hali yok. İçeride işçi arı nüfusu varsa, ana arı da için yumurtlayabilecek yer varsa ana arı hiç gözünün yaşına bakmaz. Hatta sevgili dostlar, bazen bilirsiniz ana arı bal yapmaz. Yani çünkü şartlar müsait değildir. Kovanda bal olmaz, yer gök yumurta olur. Bazen de her yer baldır. Ana arı yumurta atacak yer bulmaz. E ana arı hani günde iki bin yumurta yumurtluyordu? Elbette yumurtlar. Ama şartlar yerine gelirse. Dediğimiz gibi siz bildiğinizden şaşmayın. Sakın bu tarz maceralara da girmeyin. Çünkü bedeli sizin için kolonizi kaybetmek olacaktır. Bundan biraz bahsetmek istedim. Bize çok sıkça sorulan bir soruydu. Sağlıcakla kalınız. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.